Burası Niğde Aksaray Kavşağı. Hasandağ etekleri sayılır. Burada video çekmemdeki amaç bir dikkat çekmektir. Burası yüzde doksan itibariyle Fernor bahçesi olarak dikilmiş. Biz burada bahar budaması yapıyoruz. Özellikle Fernorlarda hepsi e, burada bu bahçede diyeyim, bu yıl için yüzde yirmi bir zayiat var. İşte üç yıllık, üç bilemedim dört yaşında Fernor kurumuş, odun olmuş. Evet, göstereyim. Herhalde bu dibe kadar kuruma ihtimali var. Evet, bu Fernor'da hiçbir şey yok. Bu Fernor'da da bir şey yok diyeyim. Evet, geziyoruz. Şunlar da e, kısmen var. Hatta mesela bunun e, diyeyim güneydeki dallarını don vurmuş, kuzeydeki dalları sağlam duruyor. Yani Chetner'larda işte önümüzde Chetner var. Ucuna kadar sağlam, hiçbir şey yok yani. E, şurada e, arkada Fernor var. Yine arkada Fernor bak. E, bakalım. Onda kuruma ne oranda var bakalım. Evet, bunların da görüldüğü gibi uçlar yanmış. Gövde sağlam duruyor ama şu anda bütün dalları bunda ben dipten çıkaracağım. Ondan sonra yeniden patlayacak. E bu da ne demektir? Yani dip, dipleri sağlam. Gövde sağlam. E, hiç sürgün veren yer var mı göremiyoruz. Ama e, gövde sağlam. Yani bu şu demektir. En az bir yıl, iki yıl zaman kaybı demektir. Evet, bu Fernor gene uçlarda yanma var. Bu hele bu sırada komple yani e, mesela karşıdaki Fernor sağlam gözüküyor. E, birçok e, Fernor'da hiçbir şey yok ama genelde böyle bir Fernor'da yanma var. Evet, bunda e, bakalım. Bu da Fernor. E, bunun erkek çiçekler uyanmaya başlamış. Bunda e, en ufak bir soğuk yok. Aynı bahçe. Aynı bahçe. E, ama Fernorların bir kısmı çok daha hızlı etkilenirken bir kısmı hiç etkilenmeye de biliyor. Evet, şu, şu da etkilenmemiş. Ama e, diyebiliriz ki e, Chetner yüzde on etkilendiği yerde Fernor yüzde seksen soğuktan etkileniyor. Evet, bu karşıdaki sağlam.
Hani etrafımda çok fazla Chetner yok. Yani öyle ara ara e, Chetner vermiş e, fidancı. Onlar da e, şu önünde olduğu gibi en ufak bir soğuk şeyi hasarı gözükmüyor. Ama Fernorlarda e, bazılarında yüzde seksen itibarıyla sadece gövdeleri kalmış. Gövdeleri bile donan var. Mesela şu arkadaki ikincisi gövdesi donmuş gözüküyor. Yani e, şunu söyleyeyim. Bir fidancı furyası var. Karşıda Hasan Dağı bütün ihtişamıyla artık yılın ilk leylekleri de uçmaya başladı. Tarladan ne topluyorlar bilmiyorum. Karşıda bir tane leyleğimiz var. E, bir fidancı furyası diyeyim. Yüksek rakımlı Fernor. İşte e, soğuk bölge mi Fernor? E, gerçek öyle değil. Fernor e, soğuk bölge ağacı değil. Yani şunu söyleyeyim. Evet, e, geç çiçek açıyor doğru ama ağacın şu deri dediğimiz gövdesi ince olduğu için soğuğa dayanmıyor. E, şu arkamdaki fernorlarda da bir şey yok. Ama bu bahçede en az yüzde yirmi belki yüzde otuzun üzerinde fernorda yıllık hasar var ki bunlar tek yıllık fidan değil yani. iki üç yıllık fidan. E, bazıları iyi gelişik, çoğu gelişme geriliği de var zaten. E, yani böyle bir açıklamada bulunma ihtiyacı duydum. Bir e, vatandaşlarımızı uyaralım. Yani bu Fernor furyasına kar, e, katılmasınlar. Ha, e, eğer dikilmişse ne olur? Yani e, çok dallı sistemde budamayla kısmen e, hani gelişim yavaş olur ama e, ki, ki kısmen kurtarılabilir. Ama dediğim gibi e, bu sene bir de Şubat'ta artı yirmileri gördüğü için e, ağaçlarda bir su yürümesi oldu. Arkasına gelen soğuklarda da müthiş bir yanma var. İşte burası toplamda ne kadar? Herhalde elli dönüm var. İleri tamamı bu bahçenin yüz elli dönüm civarında. Ee, sağ olsun birçok bölümünü e, Fernor yerine Chetner verdikleri için o, o kısımda kurtardık yani. O da artık fidancı sevabı olsun diyelim. Ama e, burada Fernorlarda müthiş bir yanma var. Yani yüksek rakım Fernor, e, soğuk bölge Fernor şeyi e, çok tutarlı değil. Benim saha tecrübeme göre bütün fidan e, artık ekenlere, dikenlere, budayanlara, aşıcılara e, buradan selam olsun. E, Niğde Aksaray Kavşağı, Hasandağ etekleri burası.